Merhabalar. Önceki videoda maç yarıda kalmıştı. Maçın, şu an maçın devamından devam ediyorum. Giriş yapamadım, kusura bakmayın. Direkt anında çekiyorum videoları. Takır takır da göndereceğim videoları zaten. Bir tane de shorts gelebilir. Amma attım çünkü. Bildiğiniz üzere. Önceki video. Gerçi zaten ne, nereden bileceğim, daha yeni, daha yüklemedim ki videoyu. Daha videoyu yüklemeden çekiyorum ben bunu. Neyse bileceğiniz zaten. Allah Allah lan ne oluyor? <laughs> İstemeden de olsa bu kadar agresif oynadım yani. Bu arada iyi iş çıkarmamız lazım, yoksa sıkıntıya gireceğiz. E bir daha bir tane daha maç yapıp öyle yapmam gerekecek çünkü I S sekizi aldım. Şimdi diğer donanımlarını falan almam lazım. Başka tank satmak istemiyorum. Hmm. Her bölüm çok kötü oluyor. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Biz bot yerine daha zayıf hedeflere hedef almamız lazım kendimize.
Nepřítel zasažen. Máme poškozený pás.
Ha, yenildik. Ben ya ya yenildin diyorum, beş bin vurmuşsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaç aldım? Kaç aldım değil, kaç? Aa iyi lan, geç seksen bin aldık. Kazansaydık ne olacaktı acaba? I S sekizimizi o zaman yükleyelim şeylerle. Tek repair oynayacağım vallahi hiç. Hmm. Böyle D P M'imiz iki bin beş yüz. Böyleyken iki bin yedi yüz. Değişiyor ama böyleyken de iyi oluyor bayağı. Neyse böyle yapacağım. Ejder Pulsar yüzde iki katıyor. yüzde üç katmıyor mu diye. Bu hali de çok güzel ama. Neyse böyle kalsın.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sonraki bölümde de direkt bu tankın incelemesi.